Ne güzel yiyorsun kız.
Sürer mi ya?
Aa, Allah'ım ya Rabbim. Bu kadar güzel patates yiyen bir kız çocuğu görmedim hayatımda. Nasıl yiyor Allah'ım ya Rabbim, ben hayret ettim şimdi.
Çocuklar görsün.
Çocuklar da görecek. Koyduğum zaman herkes rüzgardan da saçları uçuşuyor. Allah'ım ya Rabbim. Yerim bu kuleleri.
Çocuklar da görecek.
Hadi nasıl yiyeceksin? Çocuklar görecek. Ye bakayım.
Beni
Saldır bakayım.
ondan sonra böyle nasıl görecekler?
Koyacağız ya bunu. Koyacağız, herkes izleyecek seni. Diyecekler ay bu kız nasıl yiyor? Maşallah bu kızın iştahına. Ay nasıl ısırıyor, dişleri de var. İnanmıyorum. Allah Allah. Tüh. Hii, anam. Anam ağzı burnu oynuyor yerken. Tüh. Eyvahlar olsun. Au, ne vahşi bir kız bu. Patates canavarı.
Kaç ay oldu?
Patates canavarı bu. Patates canavarı.
Sadece. Kaç ay oldu ablam buraya?